Sabah uyanınca, sabah henüz uyanmadan evvel, cumbadan aşağı sarkardım. Bakmak için üzümlerin altındaki minik havuza dolan tohma çayına. Nur doğardı bahçeye, nur doğardı eve, nur doğardı gönüllere. O nuru alır, dağıtmak için çıkardım evden. Kösele derinin en iyisi nurdan, dikilen mestin meste dişi nurdan. Gelen para nurdan, giden para nurdan, yüzde kalan gülümseme nurdan. Dilime dolan Kuran nurdan, gönlüme düşen gazel nurdan. Kılınan namaz, dans eden vücut, ruhta kalan bu huşu nurdan. Kösele derinin en iyisi nurdan, dikilen mestin meste dişi nurdan. Gelen para nurdan, giden para nurdan, yüzde kalan gülümseme nurdan. Dilime dolan Kuran nurdan, gönlüme düşen gazel nurdan. Kılınan namaz, dans eden vücut, ruhta kalan bu huşu nurdan. Köşker Hafız benim adım. Gizli dili hazeynce olan Darende'de babım. Aynlara nur doldurur güzel dedikleri sesim. Açar bıraktım torunuma, bideri onda nuru ağacın. Kösele derinin en iyisi nurdan, dikilen mestin meste dişi nurdan. Gelen para nurdan, giden para nurdan, yüzde kalan gülümseme nurdan. Dilime dolan Kuran nurdan, gönlüme düşen gazel nurdan. Kılınan namaz, dans eden vücut, ruhta kalan bu huşu nurdan.